Yapma ihtiyar. Ya bakma sen bunun böyle boyasını falan böyle gıcır olduğuna. Bu kof ya bu. Bunun var ya 5 tanesini toplasan bir tanesi etmez yani. Zaten emanet mal. Hiç sevmem emanet malı yani. Ya boşuna dememişler emanet malın canı burnundadır diye ya. Vallahi şunu bir an önce versem de kurtulsam yani. Stres yaptı bende. Efendim ablam.
Alo ablam, ne yapıyorsun, iyi misin?
Aman nasıl olayım ya. Bekçi Hamdi'den halliceyim işte.
O ne demekmiş o ya, anlamadım.
Ya şu Onur Bey'in bana verdiği kamyonetin başında nöbet tutuyorum bu soğukta. Siz ne zaman döneceksiniz?
Ya ablam daha biz yeni gidiyoruz, sen dönüşü soruyorsun ha. Osman yeni kamyonete bir şey olacakmış diye korkuyormuş.
Ya dert etmesin. Hadi gel.
Bak Onur da diyor dert etmesin diyor.
Ha, iş derdi. Onun tabii tuzu kuru. Ha tamam bırak kapat. Kapat, sizden bana hayır gelmez, kapat.
Ha, tamam bak onların da selamı var. Tabii biz yoldayız, ben varır varmaz haber vereceğim ablam sana.
Ne diyorsun ya? E tamam ama hadi görüşürüz. Ha, bu da bir cinsleşti ha. Onur'la dura dura bu da cinsleşti. Ben ne yapsam bunu paketlesem mi ya? Çamur mu atsam biraz üstüne de böyle çok şey yapmasa bembeyaz.
Osman! Osman! Bana bak! Oğlum ver şunu. Ay, görgüsüzün arabası olmuş. Tövbe yarabbim. Oğlum onu üstümüze örtüyoruz.
Kız sus üstüne bir pislik yuvası.
Ay delirtecek bu oğlan beni.
Senin bu pis battaniyelerin yüzünden biz kaşıntıdan şey olduk.
Ne pisi. Ben onları zor bela aldım.
Olur mu? Kafama hep saç kıran oldu.
Ay Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbim, bu çocukla sabırlar ver.
Fırça gibi saçlarım vardı. Aa, çok güzel oldu.